Nem bombası salatalık kremi. Bir tane orta boy salatalığımı yıkadım ve onu robotuma doğruyorum. Kabuklarıyla da doğrayabilirsiniz. Size kalmış. Robotunuz yoksa rendeleyerek suyunu çıkarabilirsiniz. Salatalığın cildimize faydası parlaklık kazandırır, siyah noktaları temizler, ölü deriyi arındırır, sıkılaşma sağlar, nemlendirici etki oluşturur, yağlanmayı önler ve akneleri iyileştirir. Robottan geçirdiğimiz salatalığı şimdi süzgeçten geçirerek suyunu cezvemize aktarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir salatalıktan yaklaşık bu kadar çıktı. Şimdi üzerine 8-10 damla kadar limon sıkıyorum. Ve bir kaşık da mısır nişastası ekliyorum ve karıştırarak ocağa alıyorum. Bu şekilde muhallebi kıvamına geldikten sonra ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hemen onu kaseme aktarıyorum. Gördüğünüz gibi bir kaşık çıktı bir salatalıktan. Şimdi soğuduktan sonra üzerine aloe vera jelinden ekliyorum. 2 kaşık ve iyice homojen kıvamına gelene kadar hızlı hızlı karıştırıyoruz. Evet, güzel bir kıvama geldikten sonra üzerine avokado yağından ekliyorum bir kaşık. Antioksidan kaynağıdır. Kırışıklık gibi yaşlanma belirtilerini azaltır. Hepsini birlikte karıştırdıktan sonra artık krem kabımıza alabiliriz. Tam bir nem bombası krem hazırladık arkadaşlar. Cildimiz yeterli nemi aldıktan sonra değişimi görün. Krem bitene kadar her gün kullanabilirsiniz. Gece yatmadan önce sürün ve sabaha kadar kalsın. Sabaha uyandığınızda yumuşacık parlak bir cilde uyanacaksınız. Salatalık nem verirken diğer yandan hasar görmüş cildinizi gece boyu onaracak. O yüzden düzenli kullanın ki etkisini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki yeni tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.